Merhabalar, Nuriş'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kazandibi yapıyoruz. Kazandibinin malzemelerini sayıyorum. 2,5 su bardağı sütümüz, 1 çay bardağı toz şekerimiz, yarım paket vanilyamız, malzemelerimizde 1,5 yemek kaşığı unumuz, 1 yumurta sarısı. Arkadaşlar hep birlikte ocağımıza geçiyoruz. Muhallebimizin yapımına başlıyoruz. Evet, sütümüzü ekliyoruz. Toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bir yumurta sarısını, yarım paket vanilyamızı ve unumuzu ilave ettik. Homojen bir şekilde katı kıvamını alıncaya kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar bırakmayalım, dibini sarmasın, yanık tadı verebilir. Güzelce karıştırmamıza devam ediyoruz. Evet, muhallebimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Muhallebimizi yaptık, tamamladık şu anda. Ocağımızı kapatıyoruz. Arkadaşlar kazandibi yapımımıza başlıyoruz. Tavamızı tabanını iyice kızdırdık. Üzerine 2 yemek kaşığı pudra şekerimizi eşit bir şekilde serpiştiriyoruz. Yakmamaya özen gösterelim. Evet, bekleyeceğiz karamelize olması için. Evet, şimdi karamelize olmuş tavamızın içerisine yapmış olduğumuz muhallebimizi döküyoruz. 7-8 dakika kaynatıyoruz. Evet, son hali budur arkadaşlar. Yapımını sağladık. Evet arkadaşlar, 5-6 dakika kaynattık. Sonra dinlendireceğiz. Dinlendikten sonra buzdolabına koyup soğutacağız. Sizlerle sonucu paylaşacağım. Arkadaşlar tatlımızı bu şekilde. Kazandibimizin son hali bu şekilde. Ev yapımı, güvenilir. Evet, şimdi süslememizi yapıyoruz. <laughs> Tahinimizi döküyoruz. Siz isterseniz sade de yiyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Cevizimizi bu şekilde, çok güzel, harika oldu. Şu anda tadım yapacağız. Harika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlımızın son hali bu şekilde. Marketteki katkılı tatlılardan daha güvenilir, daha güzel, lezzetli. O kadar lezzetli olmuş ki. Arkadaşlar tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.